Herkese selam, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size neler yaptığımdan bahsedeceğim. Ama öncesinde e, Türkiye geneli olan bu paraf yayınlarının denemesinden bahsetmek istiyorum. Zaten burada çoğunlukla girdiğim her denemeyi paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden her ne kadar pazartesi günü girmiş olsak da e, burada hemen bir yer vermek istedim öncesinde. Şöyle ki yani biraz dikkat hatam fazla geldi. O yüzden netim bu şekilde geldi. Şunlar da genel ders bazında. Şu yanlış. Yani şöyle matematikte bir tane soruyu yanlış bakmışım da. Yani doksan yedi doğru yirmi iki yanlışım vardı. Şimdi hemen bahsedeyim. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bu denemeyi e, bizim denemeler onda başlıyor ve ben hani direkt onda gittim. O yüzden direkt hani adım falan kodlamadan direkt denemeye başladım. O yüzden bu benim biraz Türkçemi etkiledi. Yani şurada gördüğünüz gibi üç tane soru arda arda yanlış ki bunlar normalde yapmayacağım yanlışlardı. Gene dil bilgisinde hiç bu kadar yanlışım çıkmazdı. Çok saçma sapan hatalar yapmışım. Yani Türkçeyi birazcık tolere edebiliyorum çünkü o birazcık benim odağımın tam olarak e, olmamasından kaynaklı olmuş bir şey. O yüzden Türkçem iyi gelmedi. Bence o kadar zor değildi ama yani bu yılki en kötü Türkçe netim şu anda bu. E, sosyalim genel anlamda iyi geldi. Yani fena değil. Bir sayısal öğrencisi için hiç sosyal çalışmış değilim. Sadece denemelerden gördüğüm gibi. Bunu direkt şurada maddeyi falan görünce mi yaptım? Öyle bir şeyler yani direkt işaretleyip geçtim. Bu yanlış çıkmış. Bunda şu iki şık zaten şunların ikisini kesin elemiştim. Şunlardan birini sallayacaktım. Yanlış şıkkı sallamışım. Yani benim şansım gerçekten güzel işler. Ee, bunda yani dinde iki tane yanlış var. <laughs> Yani gerçekten değişik. Ee, bilmiyorum. Gelelim matematiğe. Matematik gerçekten çok dikkat hatası yapmışım. Yani şurada ihtimalleri yazıyorum ve burada sıfırlı olan yani asıl zor kısmı yapıyorum ama bana burada pozitif tam sayı diyor. Böyle bir yanlışım var. Binom, bunda bir yanlışım var. Bu soru bence çok mantıksızdı. Hocalara falan da sordum da bence çok bir mantık bulamadık bu soruya, saçmaydı. Zaten hareket problemlerinde bir e, elektriğimiz uyuşmuyor maalesef. Bir de bugün çok yorgunum ben, bilmiyorum sesinden anlaşılıyor mu ama ben e, biraz sonra bahsedeceğim. Erken kalkma düzenine geçmeye çalışıyorum. O da beni bayağı bir yoruyor. Mesela gelin şurada yetmiş beş ile otuz beş toplarsak ne olur? Ben yüz beş bulmuşum. <laughs> Çok konuşmak istemiyorum. Fenim de rezalet. Şöyle göstereyim. Yani fen çalışmam lazım. Başka da bir şey demiyorum. Bu da gene dikkat hatası. Burada katıyı okumayıp e, şuradakini kaynama olarak algıladım. Neyse hocam, yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde geldim. Hemen bahsedeyim istedim. Gelelim Bugün neler yaptığımdan hemen size şöyle kısaca bir bahsedeceğim. Şimdi bugün programım bu şekildeydi. Artık böyle saatlik şeye geçtim. Tabii tamamen uyumadım ama yani erken uyanma düzenine geçmeye çalışıyorum ve bugün bayağı yorgunum. Yani şu an saatlerimiz aslında on buçuk ama ben direkt uykuya dalacağım. Hemen video çekeyim istedim. Yarın atarım muhtemelen size videoyu da. Neyse, hemen size neler yaptığımdan şöyle bir gösterdim. Şimdi hemen bir bahsedelim. Ee, ilk olarak fizikte bir video dinledim. Özcan Aykın değil, Altuğ Güneş'ten dinledim. Basıncı. Sonra orayı dinledikten sonra bizim... Ay <laughs> neler oluyor hocam. Şu katıyı geçtim. Ee, şuradan başladım. Sıvılardaki kısım buradan başlıyordum. Buradan bir e, soru çözümü yaptım şöyle. Bu Palme'nin bize dershanenin verdiği bir yayın. Şöyle. Buraya kadar geldim. Gaz akışkan kısmını daha çalışmamıştım. Daha doğrusu videosunu izlememiştim. O yüzden o kısmı bıraktım. Bu böyle. Buraya koyalım. Ee, şuradan da burada bayağı vardı yani. Sadece katı basıncı için beş test koymuştu galiba. Soru sayısı fazla. Kalitesi de güzel. Yani çok zor olduğunu söylemem ama çok kolay da değil yani. Şöyle sıvı basıncını da çözdüm. Şu kısımları çözdüm. Burada şu kısma kadar geldim. Bunu da yarın çalışabilirim ya da bilmiyorum. Belli olmaz. Sonrasında A Y T matematiğe geçelim. Bugün çok dağınık gösterdim. <laughs> Sonra A Y T matematikte eşitsizlik çözdüm. Hemen açıyorum, hemen açıyorum. Şu kısım değil. Şuradan eşitsizliğin ilk kısmı. Zaten şu kısımlar kolay oluyor gayet. Buradan bir seksen sekiz soruydu diye hatırlıyorum. Şöyle. Şöyle. Şu Ö S Y M tadında kısmına kadar getirdim. Burada da güzel çözdüm. En sonda şöyle dil bilgisi baktım. Bugün dershanede Türkçe dersimiz vardı. O yüzden e, işlediğimiz kısımla alakalı bir ufak bir soru çözümü yapmak istemiştim. O da nerede biliyor musunuz? Açabilirsem inşallah göstereceğim. <laughs> E, şöyle çok değil, birazcık hemen zaten bu kısımda çok eksiğim yok ama şöyle buradan da bir dört test falan çözmüş olmam gerekiyor. Ay bugün çok yorgunum gerçekten. <laughs> Aa, bir saniye, dört test değil mi? Ha, dört test tamam. Yani buradan da bir isim kısmından, isim tamamlaması kısmından çözdüm. Sonra e, az önce bir şu rutinlerimi yapayım istedim. Bir de şöyle bir şey var. Paragrafı falan böyle hani gün sonu yapın. İşte yorgunken çözün. Daha çok e, ne denir ona, direnç kazanırsınız falan diye bir duyum denedim. Duydum ve onu denemek istedim ama bugün çok gerçekleşmedi çünkü çok yorgunum artık. Hiç kafam kaldırmayacak. Hemen size özetliyorum neden olduğunu. Neredeydi bu?
Bir saniye. Şimdi şuradan başladım. Şu soruya baktım. Çözdüm, çözdüm, çözdüm. Baktım, baktım, baktım. Çıkmadı. Yani bir on dakika bakıştık galiba. Sonra şuna baktım. Böyle iki soru dedim. Tamam, bu kadar yeter. Yorulmuşuz. Gitmiyor yani. O yüzden problemi çözemedim. Geometriyi çözemedim. Paragrafı çözemedim. Olsun. Bugün de böyleydi günümüz. Ee, o zaman e, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.